Oynayacağız. Arkadaşlar, diğer YouTuber'lara baktığım için diğer YouTuber'lara baktım. Bu oyuna bir özellik gelmiş arkadaşlar. Zıplama özelliği mi ne? Talha kardeşim sus, Talha seni dövebilirim, sus. Evet arkadaşlar, size söyleyeyim. Zıplama mı ne gelmiş arkadaşlar? Zıplayarak belki çitlerden alt edebiliriz bunları. Evet. Şu anda oyun açılıyor. İnşallah hızlı açılır. Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Reklam göstermemeye çalışacağım size. Reklam çıkınca videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Başlayalım.
Hey there.
Evet.
Let's go.
Evet, buraları biliyoruz arkadaşlar. Biliyoruz buraları. Reklam çıktı. Bunda bir şey olmaz yani arkadaşlar. Küçücük reklam. Heh. Şimdi bismillahirrahmanirrahim.
No way. Me doing homework.
Ya arkadaşlar, bir dakika, şu oyunu bana öğretmeye çalışıyor. Bir dakika, ben bu oyunu ayarlayayım geleyim hemen. Yaptım arkadaşlar. 2 saat reklam izledim şu anda. Zıplama gelmemiş mi? Ama diğerlerinde zıplama gelmişti. Aga be.
I'm coming.
İnşallah bizi görmez. Ha şimdiki.
I need to create a smoke screen.
Çatıdan kaçmaya çalışacağım arkadaşlar.
Well, come on!
Ders çalışıyorum şu an. Hadi ya, gir içeriye ya. Mutfağa gir ya. Evet. Hadi öksür.
Wait. Who turned my exhaust?
Hayır hayır, unutmuşum, unuttum unuttum unuttum. Anneciğim özür dilerim. Ah kafama sokun ya.
Diana, come here! Our son has disappeared!
Unuttum.
Knock, knock, knock.
Allah belanı versin. Tövbe estağfurullah.
20 squats quickly! One.
Arkadaşlar, ben burayı duraklatacağım. 2 dakika bekleyiniz. Evet arkadaşlar, şınavımızı çektik. İnşallah reklam çıkmaz. Çıktı ya. Of, bunun reklamsız sürümü var mı acaba ya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun reklamsız sürümü var mı? Camı açmış mı? Enayi yine açmış mı? Kapatabiliyor muyum? Dıt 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 dıt. Ya arkadaşlar, ben bir şey bulamadan niye dışarı çıkıyorum ya? Ben herhalde.
Lan kapansana kapı. Kapandı. Şu anda buraya gireceğim. Hı. Girdim. Şuraya gir.
Oops.
Is that noise coming from bedroom?
Hayır, hayır. Hayır, bir şey yok burada bedroom'da.
I need to get back to my room quickly.
Hadi ya. Git.
I hope I haven't forgotten anything.
Git.
Something's not right here.
Git. Hayır, bir şey yok.
Well, everything seems fine.
Phew. I thought I was done for.
Git hadi. Gitti mi? Enayi lan bu. Üf ya, karanlıktan hiçbir şey gözükmüyor. Anahtar düştü mü? He, anahtarı aldık. Enayi lan bu bizim babamız. Git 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 arkadaşlar.
Anne. Sen telefonu paylaşın derim.
Arkadaşlar kargaşa oldu biraz. Anahtarı aldık. Şimdi bu anahtarla hangi kapıyı açacağız? Hayır, tuvalete giriyor. Tuvalete. Hayır hayır, görme beni. İnşallah görmez arkadaşlar. Buradan tuvalete bizi. Hayır git ya. Allah'ım burada sıkıştık. Üf ya ben kafam. Üf, İnşallah bizi görmez. Görme. Git tuvaletine sıç. Evet evet. Git git tuvalete. Heh, birazcık oyna. Heh, sıç. Otur işte. Belki bizi şu anda kontrol etmeye gelebilir arkadaşlar, ödev yapıyor muyuz yapmıyor muyuz diye. Şu anda burada ne var? Sarı üçgen, yeşil üçgen. Ya neyse arkadaşlar. Burada yapmayın.
I'll go check the phone.
Evet, telefon çal. Arkadaşlar bu bilgisayarın şifresi ne diyor? Açılıyor mu? Şey, şurada bir şey vardı. Burada 2010. Hı. Bunun şifresi şeydi herhalde. Gir ya. Ya bu klavyenin açılmasını mı bekleyeceğim 2 saat?
Şimdi çıkıyor tövbe.
I have to go water the plants.
Heh. Andrev 2002 mi yazıyor? Neydi? Ben İnşallah gelmiyor. 2002. Ok. Hayır olmuyor. Arkadaşlar şifre yanlış.
Nerede ya?
Ta sus. Şifre yanlış. Ah ya kafayı gene. İnşallah şuranın. Ah.
Ne ya sen de bir de abi bu benim dedi.
Dışarıda dışarıda.
Bir de bana vermiyor.
Bence de Tahsin'cim. Hadi yoksa onu sana vermem lazım.
Anneciğim bir dakika durur musunuz acaba? İşim var işim.
Ya ne işi ki?
Ta sen sus da sen anlamazsın.
Akşama ne yapak?
Hayır buranın anahtarı değil.
Hı? Ne yapalım uşaklar akşama?
Nerenin anahtarı? Akşama mı? Bilmiyorum ki.
The team is full of idiots.
Çırpma işlemini kolay yoldan öğreteceğimiz bir yöntem evde çocuklarınıza Isabella'ya ilgilendim.
Lan.
Did I just hear things?
Anneciğim bir şey yok. Git hadi. Şu kolayı içebiliyoruz mu? Tüh.
Kolay gelsin canım. Ben bir yere gitmedim arkadan akşam belki. Tamam. Sen teyzemi ne yaptın? Aldın mı muayeneye şey? Randevu. Hadi görüşürüz.
Nasıl kaçacağız bilmiyorum. Heh. Burada çiviler var yukarıdan. Bunu nasıl alacağız? Kapat ya. Babamız tövbe seçmiş içeri. Ben gideyim de şu dışarıya yardım. Git de kafamız rahat. Rahat çıkak dışarı. Arkadaşlar ben biraz macera arıyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Burayı kapatacağım. Kapatmam. Kapattım. Şimdiki annesi ne yapar? Nasıl tepki verecek? Hayır çıkmayacak. Bak annesi nasıl bağıracak şimdiki. Şimdiki bunun içinde ne var?
Anne.
Hayır aha annesi.
Benden çok bak. Bak tamam tamam.
Tahsin.
Ha?
Kolan aldım. Kolan.
Anne.
Gel oğlum.
Here!
Abi versene.
Our sun has disappeared!
Benim odama mı bakıyor lan?
Hı?
Efendim? Hayır hayır, git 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 anne, git git.
Akşam.
Akşam mı? Bilmiyorum ki.
Come on, get to it and make
Makarna ne lan, ne zamandır?
Makarna.
sure the floor shines.
Yaş yoğurtlu, yaş sade.
Hı. Hı, bilmiyorum. Üf, arkadaşlar şuraları temizleyeyim de ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şu ipucu tuşuna bastım. Ne oldu acaba? Reklamdan bekledik. Şu çekmecelere hiç bakmadım. Bak. Lan çekme çekme. Lan çekme. Gitti mi bu?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Gelebilir her an bu. Şuradaki bu varken bu çekmecelere bakabiliyoruz mu biz? Sen anneciğim işini yap. Burada hiç senlik işler yok burada. Git lan git ya.
This is the third time already.
Aa, bu nasıl bir iş ya?
Abi.
Lan bir şey yapıyorum ben, bir şey lan sana ne ya?
Ya oğlum böyle ben
Arkadaşlar bugün evden kaçacağım. Kaçacağım. Oyunda yani arkadaşlar, yanlış anlamayın. Tövbe. No no no. Anne. Hayır, sen 2 dakika Talha'ya kendi telefonunu verebilir misin?
Ya yok onda hileli ben veremem.
Bunda da yok anne. Hepsini sildim oyna. Dur bir dakika göstereceğim.
Ya
Arkadaşlar burada kalın.
bana versin.
Evet arkadaşlar yine var.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Lan. Sus.
Sen sus lan.
Sağ mı diyorum lan?
Anne.
Burada çivi mi neyi vardı? Anne 2 dakika kendi telefonunu verebilir misin?
Ay benim telefonum yok hala.
Ama onun içinde oyun var.
Yok.
Ta anne bunda yok, bebek oyunu var hepsine.
Ya yok yok ben. Anne.
Lan Brawl Stars yok işte.
Ben kendi telefonuma şunu alıyorum.
Aa burada. 10 saat oynama hakkınız var. 10 şarj oynama hakkınız var.
Bu ne? Bunun içinde bir şey gördüm sen. Şunu düzeltelim. Başka nereye bakabiliriz? Toplayacağımız şeyler. Bir tane şuradaki anahtar.
Burada bir şey yok babacığım. Burada bir şey yok. Oh, good job. İnşallah görmez bizi.
Is that noise coming from
Hayır, ışığı açık bıraktı. Korkudan.
I need to get back to my room quickly.
Hayır. Işığı açık bıraktık.
I hope I don't get caught.
İnşallah görmez bizi.
I hope I don't get caught.
Hold on. I don't get it.
Görmedi bizi. İnşallah görmez. Aça bulmaz, bulamaz, bulamaz. İnşallah bulamaz.
You are going to get it now.
İnşallah bulamaz.
Hey, where did you go?
İnşallah bulamaz ya bizi.
Drop what you are doing. Our son is trying to escape again.
Lan git işine bak baba, git işine bak ya, neymiş? Hüf. Buraya bakmazsan çok güzel olur babacığım.
Knock, knock, knock.
Heh. Yeniden açarım ışığı. Bu ne? Burada bir şey yok. Enayi lan. Niye sesler gelmeye başladı? Daha bizi mi arıyor bunlar? Lan beni bir salın, salın, beni bir salın. Ne hayat eskisine döndü. İnşallah bana pusu yapmamışlardır. İnşallah bana pusu...
Stop right there. Gotcha!
He, onu şey ya. Okulda yerde.
Run three laps around the house.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? He, evi mi turlayacağım?
Well, so you think next time.
Anne. Baba
Lan sen de bak, annem sana verdi ya.
beni istemiyor.
I hate running.
Aga be, buranın penceresi
Anne.
açık olsaydı şimdiye kaçmıştım ya.
Hayır alırlar. Ben onu istemiyorum.
Tahsin.
Al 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 al. Arkadaşlar video burada bitmiştir. Hadi görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Tahsin.